Satış danışmanlığı için başvurmuşsunuz. Doğrudur. Amuda kalkabilir misiniz? Kalkarım herhalde de. Niye? Biz çalışanlarımızdan her şeyi yapmasını bekleriz. Amuda kalkarak mı satış yapayım yani? Belki. Finceniz var mıydı? Başvuruda İngilizce yazıyordu. Sonra Fince de olsun dedik. Taylandlılarla da çalışıyoruz sonuçta. Ama onlar Tayca konuşuyorlar. Anladım. Siz bu iş için elverişli değilsiniz. Bir dakika. Bu sonuca böyle varamazsınız. Elverişli misiniz? Ani değişimlerinizi düşünürsek hayır ama ben... Kabul ettiniz işte, aması yok. Şu an ben sizin ne istediğinizi anlamadım. Her şeyden önce biz bir aile olmak isteriz. O zaman evleniyoruz. Sonra her daim alan değil, veren taraf olmanızı isteriz. <laughs> Yemek nasıl oluyor? İstediğiniz zaman yiyebiliyorsunuz. Sınırsız yemek yani. Kesinlikle. Süper. Genelde iş yerleri yemek parasını az verir de ondan şaşırdım. O yüzden hiç vermiyoruz. Ha, siz para yerine sınırsız yemek kartı veriyorsunuz. Onu da vermiyoruz. Az önce sınırsız yemek demediniz mi? Tabii. Kendi yemeğinizi getirdiğiniz sürece istediğiniz kadar yiyebiliyorsunuz. Vay. O zaman maaşımı da ben getireyim, anlaşalım. Veren taraf olmak bunu gerektirir tabii. Bir iş uğruna öpmeseler bari.